Bu şarkının sözleri böyle değil abiciğim. Önce sana onu söyleyeyim. Bir ikincisi, öyle kızın yanından kalkıp gidersen sonra o kızın yanına başkası gelir.
He.
Sana onu söyleyeyim. Bir üçüncüsü, bu klip de yanlış çekilmiş bir klip. Şarkının sözleri de yanlış. O kafeyi buldum. O kızı da buldum.
Şaka yapıyorsun.
Hala o günkü elbiseyi de buldum.
Şaka yapıyorsun.
Klibi çeken yönetmeni de buldum.
Şaka yapıyorsun.
Bizim ekiple beraber 30 saat uyumadık. Gerçekten tam 30 saat.
Ya.
Ve o şarkının devamını yazdık. Olması gereken halini. Sen kızın yanından kalkıp gidersen bak sonra neler oluyor. Aynı klibin bir bölümünü izleyip son bölümünü sonradan şarkının esas halini görelim. Buyurun. Beyaz Şov farkıyla.
Wow.
Görmeyeli ne çok oldu demişsin, kim bilir nasıl nicedir halin. Hatırımı da sorar olmuş, değişmişsin zamanla sen de bir hayli. Sen gideli çok oldu, alıştım bendeki hüzünün çocuksu halin. İçimde sen varsın, bu yüzden kendime iyi baktım bir hayli.
Murat'ı hangi kız beğendi ki, yüzü bence resmen leğen gibi, giderken hesabı sapladı değil mi? O adamın biri, ben adamın dibi. Beyazın bronz teni, her türlü var gideri, Murat Dalkılıç'ın gücüne gidiyor. Şovmenin bir tanesi, en ufak esprisi Murat Dalkılıç'ın gözüne giriyor. Beyazın karın kası, sanki Merkez Bankası, Murat Dalkılıç'ın zoruna gidiyor. Biz hepsi baklavası, bir dokun bak ablası, ben dönerken o daha yeni gidiyor. Çıkmayalı ne çok oldu bir kızla, yalnızken öpüştüm bazen sakızla. Şimdi seni bulmuşken bu gazla bize gidelim mi? Hazır yakınızda. Bu gazla, bu gazla öpüştüm Sakızla. Sözüm size dostlar, kalmayın ayazda. Azmedince oluyor, çabalayın az da. Bak sonunda deldim mermeri bir hırsla. Ben sana dediydim kapışma beyazla. Muradıma erdim Murat bu kızla.
Ya inanamıyorum ya.
Şimdi soruyorum, şarkının doğrusu hangisi?
Çok güzel ya. Ben bu şarkıyı sahnede bundan sonra böyle söylemek istiyorum.
Bence de bundan sonra bu şarkının hakkı budur.
Kesinlikle.
Bak Sertab Erener geldi, geldi.
Şu...
Artık herkes şarkıyı öyle dinliyor. Ben öncelikle fikir sevgili bizim Turan'dan çıktı. Sevgili Turhan'a, fikri geliştiren bütün mizah grubuna, bütün yapım ekibime, bütün teknik ekibe o kafayı o vücuda yerleştirmek gerçekten de çok zor. Hayır, o da yanlış anlaşılmasın. Vücut benim, kafa başkasının. Çünkü o karıştırılabiliyor. Yani orada bir sıkıntı oluyor. Hep kafayı benim zannediyorlar. Vücudu hayır. Vücut benim, kafa başkasının. Bütün ekibime çok teşekkür ediyorum. Alkışlar onlar için. Ellerine sağlık, yüreklerine sağlık.
Ya ben de ya söyleyecek bir şey bulamıyorum. Çok güzel.